Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlere T K sıfır üçte bakımları hakkında biraz bahsetmek istiyorum. Bakımlarına kaç kilometrede gidilmeli veyahut da bakımlarını hangi aralıklarla yaptırmalıyım? Bakım ücretleri, sizin yapabilecekleriniz, benim kendi tavsiyelerim nasıl olur, nasıl yapmak istersiniz artık tercih size bırakacağım. Onun için bu videoda T K sıfır üçün bakımlarından biraz bahsetmek istiyorum. İsterseniz detaylı olarak videomuza geçelim. Öncelikle arkadaşlar T K sıfır üçü ben ilk sıfır aldığım zamanlar biliyorsunuz bazı kilometrelere kadar hem rodaj aşamasında oluyor hem de ilk aldığımız zamanlarda biraz daha dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü sıfır bir motosiklet alıyorsunuz. Yani bu kusurlu çıkmayacak diye bir garantisi yok. Tamam, motorun garantisi var. Bazı şeyler garantiye giriyor, kapsıyor ama yani motorun iyi çıkma konusunda garanti olmayabiliyor. Zaten takip eden arkadaşlarımız bilirler. Çoğu videomda söylemişimdir. İlk motorumu sıfır almıştım ve motor fabrikasyon çıkışta hatalıydı. Ve motoru iade edip parasını geri almıştım. Yani sene iki bin on altı iki bin on yedi o yıllardan bahsediyorum. Onun için motoru aldığınız zamanlarda bakımlarını kendiniz yapmayın. Yani motoru aldınız, bayiden eve getirdiniz. Biliyorsunuz ilk zamanlarda rodaj denilen bir konu var. Bu rodaj mevzusu da kanalda detaylı olarak videosu mevcut. İzlemek isteyen arkadaşlarımız kanala girip oradan izleyebilirler. Onun dışında rodajdan sonra arkadaşlar zaten rodaj videosunda da bazı şeyleri değinmiştim. Oradan da inceleyebilirsiniz. Rodajdan sonra motorun bazı değişim, değişmesi gereken kronik dedikleri parçalar oluyor. Şimdi bu parçalar, örnek vereyim. Ya sırasıyla gidecek olursam dişli değişimi, ilk bakımda dişli değişimini ben yapmıştım. E, karbüratör değiştirmiştim. Daha sonra bakımlar ilerledikçe işte yağı değişiyor, e, vidalar sıkılıyor. İşte bujisini değiştirmek isterseniz değiştiriyorsunuz. Daha sonra e, katalizatör iptal demiştim. Bunları ben hepsini bir sıraya koyduğum zaman ilk zaten katalizatörü en sona bırakıyorum. İlk sırada dişli ve karbüratör. Daha sonra bujiyi değiştirebilirsiniz. Daha sonra katalizatörü iptal edebilirsiniz. Ama benim nacizane tavsiyem motoru aldığınız zaman o katalizatörü nasıl iptal ederiz veyahut da katalizatör iptali diye kanalda videosu mevcut.
O videoda izleyin arkadaşlar. Daha motor, e, yanlış hatırlamıyorsam iki bin iki yüz kilometreydi galiba T K sıfır üç benim. Yani iki bin iki yüz kilometrede bir katalizatör nasıl bu hale geldi ben de anlayamadım. Şimdi sırasıyla gidelim. Hiç sırayı bozmayalım. İlk motoru aldığınız zaman yağını, e, yanlış hatırlamıyorsam yedi yüz kilometreye kadar bir bek-, e, bekliyor. Ben ilk yağ değişimini, e, beş yüz altı yüz arasında bir olmuştu yanlış hatırlamıyorsam. İkinci yağ değişimi için de bana bin beş yüze geldilerdi. Hatta yani iki bin, e, bin beş yüz iki bin arası gel demişlerdi. Ben beklemedim. Niye beklemedim? Çünkü rodaj esnasında parçaların birbirine alışması için o parçaların sürtünmesi gerçekleşiyor. Ve parçalar sıfır olduğu için yani illaki aşınmalar geliyor. Bu aşınmalar da bizim kartelimize geliyor. Yani yağımıza karışıp kartelimize geliyor. Bu yağ devamlı pis yağ. Çark, e, dişliler dön dönerken etkilenmesin. Ya bu da küçük parçalar. Benim naçizane tavsiyem. Aşağıda tortu oluşturuyor. O yüzden ben fazla beklemeden, e, yanlış hatırlamıyorsam bin yüz kilometrede ikinci bakımına soktum. Ve üçüncü bakımına da arkadaşlar iki bin dört yüz kilometrede, yani yanlış hatırlamıyorsam iki bin dört yüz kilometrede, yani iki bin, iki bin beş yüz kilometre gibi gitmiştim. Bu kilometre bazında da arkadaşlar, e, tekrar çıktığım zaman bana dört bin beş yüzde gel demişlerdi. Şimdi motoru neden garantiden çıkarmamalıyız? Dediğim gibi ilk başta söylemiştim. Motorda bir sıkıntı olduğu zaman, benim mesela başıma gelen sıkıntıyı ben ara ara söylüyorum. Konjektör arıza-, arızalıydı. Konjektörü servisten istedik. Değişti. Düzeldi. Bir sıkıntı yok. Yani bu motor durup dururken, e, bir arıza çıkaracak mı bilemiyoruz. Ama fabrikasyon çıkışlı bazı parçaların hatalı olarak montajı sırasında veyahut da montaj sırasında yapılan bir hatadan dolayı o parça motorun üstünde size geliyor. Size geldiği için de sizin motorunuzda bir sıkıntı çıkıyor. Bunu da garantiye sokmak için bakımlarını ilk zamanlarda garantili yapabilirsiniz. Şimdi ilk bakımda demiştim zaten karbüratör değişimi, dişli değişimi diye. Onun dışında ben lastikleri değiştirmiştim. Yani lastik zaten üzerine gelen lastikler naylon marka. Yani en ufak bir frende bile rahatlıkla kayabilecek bir ra-, lastikler. Onun için ben, e, ilk bakımda lastikleri değiştirmiştim. Daha sonra karbüratörü değiştirdikten sonra bujiye geliyor. Bujiyi değiştirmek isterseniz değiştirebilirsiniz veyahut da iki bin kilometre sonra da değiştirebilirsiniz. Yani ikinci bakımda da, e, yağ değişimi yapıldı. Yağ değişiminden, e, ziyade işte civata kontrolü sağlandı. Civatalarda bir sıkıntı var mı yok mu diye. Daha sonra arkadaşlar Üçüncü bakımda da yani iki bin beş yüz kilometrede gittiğim zaman iki bin beş yüz kilometrede motora yapılan, e, size işlemi söyleyeyim. Motordan bir sıkıntı vardı. Motordaki sıkıntı en son zamanda, yani servise gitmeden önce sanki ayarlamış gibi oldu. Motor boğuluyor. Hafif bir rampa çıkarken boğuluyor. Onun dışında, e, hani önceki belirti-, belirtilerinden bahsetmek istiyorum. Sizin de başınıza gelecek olursa. Şimdi karbüratör değiştirdikten sonra P Z yirmi yedi geçtikten sonra motor kendini, e, önceden tutuyordu. E, tam performansını veremiyordu. P Z yirmi yediye geçtim. Bu sıkıntı ortadan kalktı. Yani motor hiçbir, hiçbir sıkıntı yok. Ama zamanla motor yığılmaya başladı. Tam gaz açtığım zaman patırdamalar başladı. Yani motor öksürüyor, gitmiyor motor. Onun için iki bin iki yüz kilometrede bu sıkıntılara başlarken yanlış hatırlamıyorsam yani iki bin iki yüz ve iki bin sekiz yüzde ben, e, o arada katalizörü iptal ettim. Yani ikinci bakıma mı girdim? Öyle bir sıkıntı, bir şeyler oldu, tam hatırlamıyorum şu anda. Motor gidiyor. Hafif rampaya geldiğim zaman motor gaz yemiyor arkadaşlar. Abanıyorum yani güçten mi düşüyor diyorum. Motoru durdurdum yani rampada, hafif bir rampada durdurdum. Boşta basıyorum. Öksürmeye başlıyor. Rampaya vuruyorum. Motor gitmiyor. Yani hava çıkmıyor. Öyle anlatacak olursam, yani öyle anlayacaksınız eğer. Yani hava çıkmıyor motordan. Bunu anladım. Neyse gittim konuştum. Servisçiyle görüştüm. Dedim böyleyken böyle ya, bu katalizatörden yapıyor. İşte böyle bir şey bizim başımıza gelmedi. Ee, nasıl olacak? Ben dedim katalizatörü iptal edeceğim. Onu söyleyeyim. İşte garanti kapsamına girer mi girmez mi? Şimdi onları söylediğim için yani eğer sıkıntı buysa dediler tamam garantin devam eder. Ama sıkıntı bu değilse yani boşu boşuna, e, yapılan bir işlem olacak. Bir de, e, subaplardan bir sıkıntı olabilirim. Yani kendini sıktı mı acaba diye düşünüldü. Ben dedim, e, geçen bakımda, ya onu diyecektim. İkinci bakımında yani bin iki yüzde gittiğim zaman subapları ayarlarını ben yaptırmıştım arkadaşlar. Bilerek, e, kendim istedim. Çünkü, e, ısınınca motor ses yapıyordu. O yüzden yani subaplarda bir sıkıntı olmayacağını biliyordum. Bildiğim için zaten ben katalizatörü yüklendim. Neyse katalizatörü iptal ettim. İptal ettikten sonra zaten kanalda detaylı videosu mevcut. Yani o içindeki tıkanıklığı görün. Yani yanlış hatırlamıyorsam iki bin sekiz yüz veya işte o kilometre üç bin diyeyim ya, düz üç bin olsun. Yani üç bin kilometrede bir motorun böyle olması şaşırttı beni. Yani inanın o egzozdaki katalizatörün ortası sanki, e, kömürleşmiş, böyle katılaşmış, hava nereden çıkacak? Ya zaten, e, gece sürüşlerimde baktığım zaman ayak freninin orada katalizörü kestiğimiz yerde iki yerden kesiyoruz. Bir tanesi egzozun çıkışındaki yerde, ikincisi de ayak freni olduğu, olduğu yerde. Zaten iki tane boğum var orada. E, görürsünüz. Oradaki kestiğimiz yerdeki katalizatörün parçasını çıkaramıyorum arkadaşlar. Yani o parçayı orada nasıl sökeceğim diye düşündüm. Artık kargı burnunu çektim, e, çiviyle vurdum, tornavidayla aralıkladım. Yani kaynamış, o derece söyleyeyim. Zor zahmet o parçayı çıkardım ve gittim kaynattım. İnanın bütün sıkıntım oymuş. Acaba kendi kendime diyorum, yani önceden bu buraya daralttığı için yani P Z yirmi altı iş görür müydü? P Z yirmi altı iş görür müydü? Görürdü. Yani bir tık performans konusunda düşüklük yaşardım. Ama katalizatörü baştan iptal etseydim bu sıkıntıları belki hiç yaşamayacaktım. Onu da söyleyeyim. Onun dışında kataliz-, katalizatörü, katalizatörü iptal ettikten sonra arkadaşlar motorun bir tık sesi çoğaldı. Yani rahatsız edecek kadar değil. Bir tık sesi çoğaldı. Ayrıyetten de mesela yolda giderken gazı, e, bıraktığınız zaman egzozda hafif patırdamalar var. E bunlar çevirmeye girdiğin zaman engel mi değil mi? Değil. Çünkü orijinal egzozu, susturucusu dahi takılı. Hiçbir sıkıntı yok. Yani bunlar da engel değil. Serviste yaptığım işlemler arkadaşlar sırasıyla böyleydi. E, şimdi yağ değişimlerinden bahsedeyim. Yani bir müddetten sonra şimdi örnek vereyim, iki sene servis garanti veriyor. iki sene sonra garanti bitti. Sallıyorum yani. Motor daha sekiz bin kilometrede veyahut da, e, yedi bin kilometrede. Şimdi bunlara baktığımız zaman servis garantisi bitti. Siz yağ değişimi kendiniz yapacaksınız. Öyle zor bir işlem değil arkadaşlar. Yani eli anahtar tutan bir kişinin rahatlıkla bunları yapabileceğini söyleyeyim. Örnek vereyim, hava filtresini ben söküyorum, kendim temizliyorum. Yani hava filtresini. Bu zamana kadar servise ben hava filtresinin söküldüğünü görmedim. Hatta söyledim, bunu değiştiriyor musunuz falan diye. Yani bizim periyodik bakımlarda bunlar dahil değil diyorlar. Yani motorunuzu sizin tanımanız lazım. Tanıyıp ona göre davranmanız lazım. Motoru tanıdıkça zaten anlıyorsunuz bazı şeyleri. İşte şu durumunu kendiniz çözebiliyorsunuz. Yarın bir durum olduğu zaman anlayabiliyorsunuz yani. Kısacası motorun doktoru siz oluyorsunuz arkadaşlar. Bu da yani benim görüşüm, her motorcu kardeşimin, e, elinin yatkın olması gerekiyor. Her küçük bir şey için de ustaya gitmenize gerek yok arkadaşlar. Onu söyleyeyim. İşte bu videoda bunlardan bahsetmek istedim. Umarım faydalı olmuştur. Yine kafanıza takılanlar varsa yorumlara yazın arkadaşlar. Görüşlerinizi de yazabilirsiniz. Veyahut da başınıza gelen durumları da servis hakkında yazabilirsiniz. Elimden geldiğince destek olmaya çalışırım, yardımcı olmaya çalışırım. Zaten çalışıyorum da bilenler biliyor. Yorumlara en kısa zamanda cevap vermeye çalışıyorum. Tekeriniz taş değmesin arkadaşlar. Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.